Good morning.
Bugün Lost'un üçüncü bölümünü incelemeye başlıyoruz.
Been playing for sixteen years, Jack.
Bu bölümde hikaye karakterlerin geçmişine odaklanmaya başlıyor ve bu sefer odakta Kate var.
Get out. Get out!
Anlaşılan bundan sonraki bölümlerde de her bir karakterin geçmişine doğru yolculuk yapacağız. Bol bol flashback sahneleri göreceğiz gibi duruyor. Bu sahneler sayesinde hem karakterlerin geçmişini hem de adada gösterdikleri değişimleri detaylı bir şekilde analiz edebileceğiz. Belki de şu an nefret ettiğimiz bir karakter ileride favori karakterimiz olacak. Bölümün açılışı yaralı polis memurunun uyanmasıyla gerçekleşiyor. Polis memuru Kate'in geçmişi hakkında bazı şeyler biliyor gibi. Onu tehlikeli biri olarak görüp uyarması ve aramaya başlaması Kate'in geçmişte karanlık ve gizemli bir hayat sürdüğünü açıkça işaret ediyor. Bu sırada Sayid, Sawyer, Kate ve diğerleri sinyali duyduktan sonra sahile doğru geri dönüyorlar.
So long.
Kısa bir kamp molası verirken başlarına gelen bu durumun sıradan bir uçak kazası olmadığını anlamaya başlıyorlar. Yani zaten gizemli bir canavarın olduğu adaya düşmek yeterince garipken bir de sinyalin varlığı işleri iyice karmaşık hale getiriyor. Kate'in flashback sahnelerine dönersek onun kaçak bir halde dolaştığını ve nihayet bir çiftlikte geceyi geçirdiğini görüyoruz. Çiftçi amca Kate'i vurmak yerine yardım etmeyi seçiyor ancak Kate'in geçmişiyle ilgili sırlar buradan sonra daha da derinleşiyor. Adada ise Kate duydukları Fransızca sinyali Jack'e anlatıyor.
It's been playing for sixteen years, Jack.
İlginç olan şu ki bunu sadece Jack'e söylüyor. Bu durum Jack'in şimdiden adadaki liderlik rolünü üstlendiğini gösteriyor. Bir diğer önemli karakterimiz yakışıklı fakat huysuz Sawyer bu bölümde tam anlamıyla bir mezarlık avcısı gibi davranıyor. Uçaktaki bagajları kontrol edip kendine Ramazan kolisi misali erzak hazırlıyor. Sawyer'ın bu pragmatik tavırları onun hayatta kalma içgüdüsünü gözler önüne seriyor. Bölümün en çarpıcı sahnesi ise yaralı polis memurunun Kate'e kendisini öldürmesini istemesiyle başlıyor. Kate bunu yapamayınca Sawyer devreye giriyor. Ancak bizim deli fişek Sawyer yanlış yere ateş ediyor ve polis memuru daha büyük acılar içinde ölüyor. Bu olay Sawyer'ı derinden etkiliyor ve yaptığından büyük pişmanlık duyuyor.
Something had to be done. Nice. Perforated his lung. It'll take hours to bleed out. There was... I only had one bullet. Get out. Get out!
Adadaki küçük detaylara geçersek, Vincent, tatlı köpeğimiz adanın güzelliklerini temsil edercesine keyfine bakıyor. Koreli çiftimiz yavaş yavaş aralarındaki buzları eritmeye başlıyor. Bu da bir ilerleme. Charlie ise tüm bu kaosun ortasında eline bir şeyler yazmakla meşgul. Charlie, sen neden böyle şeylerle uğraşıyorsun dostum? Adada hayatta kalmak gibi bir mesele varken Locke'a gelirsek bu gizemli karakter ilk başlarda pasif görünüyor ancak ilerleyen bölümlerde büyük bir tehlike olacağı sinyallerini şimdiden veriyor. Locke'un pek tekin bir tip olmadığı aşikar. Acaba canavarın ta kendisi Locke mu? Hadi oradan. Yoksa gerçekten mi? Sonuç olarak bu bölümde karakterlerimizin derinliklerine ilk adımı attık. Kate'in geçmişi adada yaşanan sırlarla birleşerek hikayeyi daha da karmaşık hale getirdi. Dördüncü bölümde görüşmek üzere. Görünen o ki sıradaki hikaye John Locke.